Bugün Minecraft'ta oruç tutacağım. Güneş batana kadar yemek yok. Eğer yersem video biter. Hazırsanız başlıyoruz ama başlamadan önce like atın çünkü birazdan acı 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 çekeceğim. Tamamdır, oruç başladı. Şu tabağa bak lan. <laughs> Gerçi seni yiyebiliyor muyum ya?
Lan piç.
Gerçi oruçluydum değil mi? Unutmuyorum. <laughs>
Ulan sen de siktir git amına koyayım.
Gel. Lan <laughs> yaklaşmadım bile, nasıl patlayabiliyorsun? Açlık barı da azalmaya başladı he. Akşama kadar benim hurma bulmam lazım. <laughs> Abartmayayım.
Komik mi lan bu? He?
Abartmayayım değil mi? Çok abarttım. <laughs> Köy bulmam lazım ya benim. Oğlum bir sürü şey var lan, inek falan. Az önce yoktu. Ben az önce diğer videonun çekimlerini yapmaya çalışırken yoktu bunlar. Abi siz benimle daşak mı geçiyor? Bu ne lan? <laughs> Malakyu. Köy buldum galiba ben ya. Ha köy. Oy golem de var ha. Oğlum siz var ya şanslısınız ha. Köylü bey. Köylü bey. Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Köylü. Bana bak.
Ya ekmek yer misin lo ya ekmek?
Ya sus ya. Ne ekmeği ya? Bu oyun benimle dalga geçiyor ha. <laughs> Bu arada bu <laughs> yarım ev ne? <laughs> Aa ekmek. Dur ekmeği alayım da sahur yaparım belki. Gerçi ne sahuru ya? Ne sahuru abicim? Belki iftarımı açarım. Merhabalar.
Merhabalar.
Merhabalar. Bu arada ekmek verdi diğeri ha. <laughs> Ekmek ister misin dedi, ekmek verdi. Hayırdır, ne oluyor? Diğer sandıktan ekmek buldum. Bu arada yiyemiyorum. Çünkü biliyorsunuz oruçluyum. İyi güzel. Da bu evler ne ya? Bu böyle yarım ev falan. Hayırdır? <laughs> Yarım ev amına koyayım. Çok iyi. Oğlum ya. Aa günah. Haram. Nasılsın lan haram? Bak seni kesmiyorum ha, şanslısın. Şanslısın haram bey. <laughs> Kesmiyor olabilirim ama başka bir şey de yapabiliyor olabilirim. <laughs> Neyse golemi bir şekilde benim kesmem lazım. O günah değildir herhalde. Abi hemen kendime bir kılıç yapalım. Crafting. Bir tane daha. Heh. Bu arada bilerek koşmuyorum. Niye koşmadığını sorarsanız. Hemen bir tane joystick. Bir tane de tahta kılıç. Bu oyunda tahta kılıcı yapan bir tek benim herhalde ya. Düştüm hale bak. Şimdi biraz koşacağım. Çünkü neden olmasın abi. Ananın amını. <laughs> Gel gel gel, ne oldu lan? Aha aha, az kalsın. Ananı sikeyim. Ya adam geliyor. Nasıl oldu lan o? Gelmiyor herhalde. Ananın amını sikeyim. Fare dönmüyor. Abi dur. Oğlum az kalsın ölüyordum ha. Az kalsın. Ya Allah bismillah. Güneş batmaya mı başladı yoksa ben mi öyle hissediyorum? Cehennemde görüşmemek üzere. Ah sonunda. Oğlum adam benim ağzıma sıçtı az önce ya. Abi güneş yavaş yavaş batmaya başladı. Ezan ne zaman okunacak acaba, ona bakayım. Az kaldı ya. Biraz dayanmam lazım. Oğlum az kalsın yiyordum. Oğlum az kalsın konsept ananın am. Koşamıyorum. Evet evet evet. Okundu. Okundu.
Yiyorum, oh. Oh, ekmekle açtım ama yani. Normalde ekmekle açmamam lazımdı. Hemen hemen mağaraya inmem lazım. Çünkü neden olmasın? Evet. Çünkü ben malım. Hemen öyle öyle gideceğim herhalde. Bu ne? İyi bir yere benziyor. Keşke gitmeseydim. Bu nasıl bir yer ya? Kaldım. Evet. Mükemmel. Kaldım. Şunları kırsam. Lan çıktım. Nasıl oluyor bu? <laughs> Abi ben anlamadım. <laughs> Ha, şuradan bakalım. Ananı Aha. Oğlum bu da günah. Sihir yapmak günah değil mi kardeşim? Ha günah ananın amı. <laughs> Ya gelmeyin. Ha, ne oldu lan günahkarlar? Gel vur. Gel, ne oldu lan ha? Ananı amını si. Oo, özür dilerim. Neyse arkadaşlar, eğer bu video 5 like alırsa bir dahaki bölümde sahur challenge yapacağım. Gece boyunca uyanık kalacağım. Abone değilsiniz, abone olmayı unutmayın çünkü bu kanalda acı çekmeye devam edeceğim. Ananı sikeyim. Abi yapma abi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Aha öldüm ben, bittim. Ya patla. Amını sik. Çok güzel kısa bir video oldu arkadaşlar. Bu ne lan, çiftleşiyor muydunuz? Ne yapıyordunuz? Gördüm. Gördüm bu arada sizi, gördüm. Ne yapıyordunuz? Bana bak.
Ben gayim.
Bana bak. <laughs> Ne yapıyordun?
Gayim ben.
Ne yapıyordun? Ananın amını o ne? İbneye bak. Seni kılıçsız bile alırım ki. <laughs> Öl geber. <laughs> Neyse arkadaşlar, siz böyle olmayın. Görüşürüz.